Herkese günaydınlar. 10 Şubat 2025 günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Hepinize öncelikle güzel, bol yeşil bir hafta diliyorum. Gönlümüzce geçer. Ethereum'un yükseldiği, çılgınlar gibi uçtuğu, altların kendini toparladığı, bütün üzüntülerimizi unuttuğumuz bir hafta olsun dilekleriyle başlıyorum. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın diyorum ilk başta. Ve zaman geçirmeden piyasamızı yorumlamaya başlayalım. İlk başta Bitcoin arkadaşlar, her zamanki gibi. Bitcoin'de minör düşen trendimiz vardı. 1, 2 arkasından üçgen formasyonumuz vardı. Unutmayın 4 saatlikte. Dün gece bizim 1.618'in üzerinde sekip sekip durarken en sonunda tekrardan oradan aşağı saldık. Buradaki üçgen trendimizi test ettik diyelim. Üstünde 4 saatlik mum kapanışı yapmadan tekrardan yukarıya tepki aldı. Buradan 1.618'imizin üstüne, öte yandan bu düşen minör yapının bile üstüne çıkıp bir ne diyelim teyit mekanizması içerisindeyiz. Umarız geri gelmez. Buradan yukarıya kırılıp yükselen bir tepemizi yapmaya devam ederiz. Kademe kademe. İlk önce buraya, sonra buraya yükseliş bekliyoruz diyelim hala. Ama biraz hacim gelmesi lazım. Hacim yoktu. Şu anda değerler biraz artı olsa da CVD ufaktan bir eksideydi buraya gelirken, bu ekranları açarken. Genel olarak şöyle baktığımızda Bitcoin'de büyük yapımızın içerisinde halen 1.618'in üstündeyiz. Dün itibariyle bir aşağıya doğru iğnelerimiz oldu geçtiğimiz seferki gibi. Ancak altında mum kapanışı yapmadığımız bir yapı. 1.618'imizi koruyoruz. 4 saatlikte baktığımızda küçük bir V yapısı oluştu burada. O da güzel. İlk hedef yukarıdaki dördüncü çizgiyi yapıp D bacağımızı oluşturup buradaki üçgenin kırılımını gelmesini beklemektir diyelim. Hemen hızlıca Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da dün gece biliyorsunuz 0.236'yı sürekli zorluyorduk, zorluyorduk, zorluyorduk. Bir türlü üstünde kalıcılık yapamıyorduk. Sonrasında aşağı doğru bir iğne attık. 0.382 düşen fibimize doğru bir geri çekilme oldu. Geçtiğimiz yayınlarda size buradaki bölgenin çok kuvvetli olduğunu dile getirmiştim. 4 tane noktanın geçtiğini söylemiştim size bu bölgeden. Bu bölgeden dönmeliyiz, dönmelisi gerekiyor diye. Hatta gruba da hareket gelirken Fiyatlar şu civarlardayken buradan dönmesi gerektiğini, buralardan tepki almamız gerektiğini söyledim. Birincisi şu mavi haftalık direnç destek çizgimiz. Şu yeşil üçgenimizin mavi alt çizgisi. Yanlış söylemeyeyim. Diğer turkuaz uzun vadede gelen destek direnç çizgimiz. Bu da 0.382 düşen fibin lokasyonu. 20 dolar içerisinde 4 tane burada destek olabilecek yapı var demiştim. Bunu evvelden de dile getirdik. Fiyat burada ilk başta haftalığa bir temas, arkasından yukarıya doğru tekrardan toparlandık. Nereye geldik? Tekrardan 0.236 düşen fibin dip seviyesine geri döndük. Umarız öncelikli olarak Bitcoin gibi o da bir direncin üstüne atsın. İlk başta uzun vadede kıramadığımız, 4 saatlikte baktığımızda net bir şekilde gözüken, ilk başta uzun vade kıramadığımız şu turkuazı kıralım. 1. 2. Sonrasında da yolumuza bakacağız. Haftalık burada kırılacak bir sürü yine ara destekler var, dirençler var. Sonrasında üçgenin D bacağını oluşturup yukarıya kırılım istiyoruz. Ethereum bazında ki altcoin'leri toparlayacak olan tek şey budur. Burayla birlikte hareket edeceğiz diyelim. Çok da oyalanmıyorum, hemen Solano'ya geçiyorum. Solano'da bir yeşil birdeyiz. Artı birdeyiz. Düşen trendini geçtiğimiz seferki gibi kırdığını söyleyebileceğimiz bir nokta. Hatta tekrardan bir ufak teması var. Şu an haftalık destek direncinin kırılımına uğraşıyor. Buradaki yapı majör 0.236'ya gelecek yükselişle ilgili. Öte yandan da düşen bir seviyesi burada. Yani iki tane fib buradaki lokasyonda birbirine yakınlar. Buranın kırılımından sonra yükselen bir tepe ve Solano için belki önümüz bir tık daha açılacak demek isteyelim. Hemen XRP'ye geçiyorum. XRP'deki durumlarımız nasıl? XRP biliyorsunuz düzeltme FIB 0.382'de tutunmaya gayret ediyordu. Dün buraları iğnelemişti. Sağlam yer orası da. Tekrardan kafasını biraz yukarı doğru kaldırmış. Geceki o iğnelemeden sonra ara bölgede yatay hareketlerimizi bekliyoruz. Yani çarşambaya kadar neler gelecek? Veri ne olacak? Amerikan piyasaları nasıl yapacak? Bütün her şey o arada belli olacaklar. Tabii ki gönül ayrışmayı istiyor ama şu an için öyle ayrışan bir yapıda görmüyoruz maalesef. AVAX'a geldiğimizde AVAX düşen trendinin bayağı altında. 1, 2 haftalık desteğin üstünde söylemiştim zaten 3 tane haftalık çizginin arasında diye. Orta bantın üstünde bekliyor. Henüz bir hareket yok. Bütün altcoin'lerde şu yapı. Geçtiğimiz hafta sonu o düşme geri toparladık. O arada bazıları biraz aşağıda, bazıları biraz daha yukarıda şekilde hareketlerine devam ediyor. Çok da farklı bir yapı içerisinde olan hiçbir şey yok. BNB o çılgın yükselişten sonra bir tık geri geldiğini görüyoruz. Biliyorsunuz burada 0.38 seviyesinin altına sarkmıştık. Tekrar yukarı toparlandı. Haftalıktan destek, arkasından 0.38'in üstüne ara destekten red yedik. Diğer ara desteğine kadar geri gelen bir BNB endeksi karşımızda. Tabii BNB'nin bu yapmış olduğu hareketten sonra acaba herkesin aklında boğayı BNB mi başlatacak? Yani Binance'ın bu gücü var mı? Var ama yapar mı? Orası ayrı mesele. Dominansa baktığımızda Bitcoin Ethereum'dan bir tık daha fazla olduğu için bütün altcoin'lerdeki yapı işte o bir önceki hafta sert düşüşte dominansın yükselmesi, geri geldik. Orta bölgede yatay hareketler. Bütün altcoin'lerde grafik bu. Şurada görmüş olduğunuz hareketi hepsi yapıyor. Bazısı sadece biraz daha böyle aşağıya doğru kafası eğilmiş durumda. Bazısı da aynen bu şekilde devam. Herhangi bir sıkıntı yok. Tether'deki görüntü de aynı şekilde. Hiçbir farkımız yok arkadaşlar. Hızlıca hemen çok böyle oyalanmadan totaller çok ufaktan artıdalar. S&P endeksi 0.22 artıda, Nasdaq 0.49 artıda. Şimdilik piyasa, Amerikan piyasaları pozitif duruyor. Bakalım ilerleyen süreçlerde nasıl evrileceğiz diyelim. Hızlıca globalimize bakalım. Büyük dünya endekslerimizde durumlar nasıl? Kore endeksi günü nötr kapatmış. Japonya günü 0.12 ekside kapatmış. Asya ile ilgili bir tedirginlik vardı biliyorsunuz. Trump'ın cümleleri Asyalı arkadaşlar ne yapar diye. 0.50 0.60'lar civarında. Hang Seng sadece 1.70 artıda gidiyor şu an için. Bakalım Avrupa nasıl açacak? Devamında onları da göreceğiz. Ekonomik takvime geldiğimizde bugün için gelecek herhangi bir şey yok. Ülkemizin bir iki tane verisi varmış. Bizim ülkeye de bakmıyoruz biliyorsunuz hiç o konuda. Geldik 12 saatlik en sevdiğimiz grafiğe. 12 saatlik grafiğimizde dün akşam iğneyi biliyorsunuz 0.236'ya doğru attık. Biraz altına sarktı ama kapanış fena değil. Devamında bugün için majör bir seviyemizi iğnelemişiz. Yani biliyorsunuz öncelik majör 1'in üstünde kalmak, sonrasında MA50'yi kırmak, arkasından da artık minör yapımızın hareketi diyelim, buradaki yapının canlanması diyelim. Bunu bekliyoruz. 236 0.38 yukarıya doğru bakacağız.
Momentum kafa yukarıya doğru geliyor. Artık yukarı doğru şu hareketin patlaması lazım. Yukarıya doğru bu hareketimizin gelmesi gerekiyor arkadaşlar dedikten sonra hemen şöyle bir balinalarımıza bakalım. Balinalar 67-66 arasında hareket ediyorlardı. 10 birim toplamda çıkışımız oldu dedik dün. 20 bin bitcoin'imiz eksildi toplamda 4 satırda bu bütün geri çekilme sürecinde. 3 satır olarak baktığımızda ise çok büyük transferler olduğunu biliyoruz. Biz 80 bin bitcoin'in sadece 1000-10 bin seviyelerinin altından %1000 arasındaki cüzdanlara gittiğini biliyoruz. Ekstra satışların dışında. Evet, şimdilik böyle. Yorumlarınız için, beğenileriniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Öğleden sonra canlı yayında görüşünceye kadar sevgiler, saygılar sunuyorum.